Evet çocuklar 4 bak. Berk senin 4 tane, Emir senin 4'er tane çıkışlarınız var. Sonra yer değiştireceksiniz. 4'er tane de farklı hareketler yapacağız, tamam mı? Şimdi buradan hareketleniyorsun Berk. Buraya geldin %100'den hemen geçişini yapıyorsun. Geldin. Buradan sarı kapağa kadar 4 tane. Tekrar yerine döneceksin. Emir senden de istediğim şu. Buradan %100'e çıkıyorsun. Çıktın buradan. Hemen geri geri geliyorsun. Buradan oraya %100 yapıyorsun. Tamam mı?
Ben de mi
Sen de 4 tane. Daha sonra yer değiştir. Yani hayır, direkt girmiyorsun.
Hemen direkt buraya girip
Yan geçiş yapıyorsun. Geçişini yaptın. Bir daha geçişini yapıyorsun. İkincisinde de tersinden gidiyorsun. Tamam. Anladık mı? Her dörtte bir yer değiştireceğiz. 8 tane çıkışınız var. Evet, hazır. Çek.
Ya niye bakmıyorsun telefona?
Evet, bravo. Bas. Bravo. Evet.
Şeyden, George Bush'tan mı konuşuyorum? Bir arda arda aranıyorsa bir bak ya. Bir dakikada demek ki acil bir şey vardır. Kapat hemen, acil mi diye sor.
Evet, hazır. Çek. Evet, bravo.
Ya şu telefonu arayınca bir anlam bir şey var demek ki.
Aferin. Bas.
Bir bak ya.
Harika. 2.
Tamam lan, kes sesini uzatma. Ben sana açıyorum telefonu.
Evet, hazır. Çek.
Ne
Evet, bas. Bravo. 3.
Bu ne oldu?
Evet. Çek.
Ne oldu? Kimle konuşuyorsun sen?
Evet. Bas bakalım.
Telefonu
Bas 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 bas. Bravo.
yani çok mu aranıyor?
Evet, şimdi yerlerimizi değiştirdik.
Yani bir dakika önce de kapatmış telefonu.
Yerleri değiştirdik. Dinleniyorsun. Açma germeni yap olduğun yerde.
Ha ne zaman o?
Evet. Çek.
Küfür ediyor evet doğru.
Aferin oğlum size.
Şey yap, annenlere falan da söyle. Akşam sabah şey bir dakika adı neydi?
Evet.
Yarın sabah zaten İstanbul'da erken yok.
Çek.
Bugün annenlere söyle sabah
Aferin.
ya
2. Güzel güzel, gayet iyi oğlum.
Ben şimdi şey aynen.
Aferin.
Ben şimdi şey akşam okey oynayacağız. Ben dönüşte alayım onu.
Çek.
Ben götürür bırakırım, sen annene söyle. Sabah İstanbul'a
Evet. Bravo.
erken 7.30 çocuklar olur.
Aferin. 3.
Ben bırakırım. Yapıyoruz.
Son.
Öbürü kardeşini korumuyor.
Çıkış yapıyorsunuz.
O ayrı bir şey.
Yaptıktan sonra 3 tur jog yapıyorsun. Sonra buraya gel. Tamam. Evet, çık. Evet. Bas. Bravo. Evet. Dinlendiriyorsun.
Bu saçını boyatırdı ya.
Biraz yürüyorsun. Yürüdükten sonra 3 tur jogumuz var.
Güneşten böyle sarı gözüküyor.
Evet, hadi bakalım başladık. Evet. Daha iyi, daha iyi, daha iyi. Evet. Evet, tek oynamanızı istiyorum. Topu yumuşak bırakmanızı istiyorum. Evet. Ortaya yumuşak bırak ve topa gel git. Evet. Devam. Evet, dinlendir. Şimdi <clears throat> oynadığın topu sol ayağın içiyle alıyorsun. Dönüşünü yapıyorsun. Hemen karşıya oynuyorsun. Sol ayağın içiyle dönüşünü yapıyorsun. Hemen geldin, oynadın. Sol ayağın içiyle kontrol, iyi kontrol. Dönüşünü yapıyorsun ve karşıya oynuyorsun. Tamam. Evet, haydi. Oyna. Evet. Attığınız topları yumuşak atmak zorundasın. Çok sert istemiyorum. Evet. Devam. Evet. Devam. Evet. Şimdi sağ ayağa döndük. Hayır hayır, sen değil. Tamam, devam. Hayır, sağınla kontrol. Belki her zaman sol ayak olmuyor. Her zaman sol ayak değil, sağınla kontrol et. Evet, sağınla al, sağınla gel. Haydi. Evet. Aferin. Evet. Devam. Evet, şimdi Değiştirdik. Bu sefer oynadığın topu geriye doğru, tam oynayacağını hissettiğin anda geriye doğru açılıyorsun. Sağ ayağınla alıyorsun. Hemen geldin. Geriye doğru açıl. Geriye doğru açıl. Sağ ayağınla al. Hemen geldin, oynadım. Ama düzgün oynamak zorundasın. Geldin, arkadaşın ayağını oynadın, sağ ayağın dışıyla aldın. Hemen geldin, açıldın, sağ ayağın dışıyla aldın. Hemen geldim, oynadım. Sağ ayağımın dışıyla aldım, oynadım. Tamam mı? Hep çaprazlardaki ayakları oynamak zorundasın. Evet. Hadi bakalım. Evet. Atacağın topu yumuşat. Evet. Tam geleceğini, topu sana oynayacağını hissettiğin anda geriye doğru aç kendini. Evet. Evet. İlk başta topa doğru, öne doğru git ve geriye doğru kaç. Haydi Emir. Haydi Emir. Evet. Öne doğru git. Ondan sonra gel geriye doğru. Olduğun yerde bekleme. Evet. Hareketli. Emir. Evet. Emir bu kapağın önünden dön. Dön önünden. Bekle. Evet. Dön önünden şimdi oyna. Evet. Hadi Berk. Evet. Evet. Şimdi soluna çevir bu işi. Evet. Gel çaprazına doğru. Evet. Kapağın önünden dolaş. Önünden geriye doğru kaçma. Evet. Şimdi kaç geriye doğru. Hadi oğlum. Hadi çocuklar. Evet. Oyna. Evet. Kaç geriye doğru. Aferin. Evet. Hareketli. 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 Ayaklar hareketli. Evet. Aferin. Evet oğlum. Bravo. İyi. Evet. Aferin. Evet. Dinlendir. Açma germe yap. Şimdi ben karşıdan atacağımız topu sağ ayağımızın içiyle yön vereceğiz. Tamam mı? Buradayım. Oynayacağını hissettiğim anda geriye doğru kaçıyorum. Sağ ayağımın içiyle adamı geçiyorum. Geçtikten sonra hemen tersine atıyorum. Ne yapıyor? Daha hayır. Geriye doğru açılmak zorundasın. Geriye doğru açıldın. Sağ ayağın içiyle. Aldım geçtim. Ben öndeyken topun geleceğini hissettiğim anda geriye doğru adamı geçiyorum. Hemen geldim. Hemen kaçtım. Hemen geçişimi yaptım. Geldim. Hemen oynadım. Hemen oynadım. Geçişimi yaptım. Geldim. Tamam mı? Evet, hazır. Hayır Berk, Berk diyorum. Emir önde beklemek zorundasın. Yani her zaman gideceğin yere kendini hapsetme. Karşındaki rakip oyuncuya bunu hissettirmeden yapmak zorundasın. Anladın mı? Ya hissettirirsen bu işi sıkıntı. Niye? Adam biliyor senin ne yapacağını. Hapsediyorsun oraya kendini. Adamı ya, tersine yönlendirmek zorundasın. Adam orada beklediğinde orada kalacağını zannedecek ama sen geri kaçacaksın. Oyna. Evet. Devam.
Hemen adamı geç, karşıya oyna. Adamı geç, karşıya oyna. Adamı geç, karşıya oyna. Aferin. Geç ve oyna. Aferin. Evet, güzel. Bravo. Devam. Evet, bunu sola çevirelim şimdi. Evet, sol ayağımızın içiyle alalım. Önünden, önünden. Her zaman önünden. Geçişini yap, kapağın önünden dön Emir. Evet, önde bekle. Şimdi geriye doğru kaç. Heh, aferin. Evet, oynadık. Öne doğru git, sonra geriye doğru kaç. Aferin. Evet. Aferin oğlum size. Aferin oğlum. Aferin çocuklar. Evet, güzel, gayet iyi. Evet. Hemen geçişini yap. Evet. Devam. Evet.
Yok şimdi şey dolar ya da neyse
Evet.
geçen sene mesela
Evet. Dinlendirdik. Yaklaştık. Şimdi Berk karşıya ya da Emir karşıma. Karşımdasın, yaklaş. Gel Emir. Şimdi istediğim şey şu. Sağ ayak sol ayak tek oynuyorsun. Ama yumuşak oynuyorsun. Hareketli. Hareketli bir şekilde. Hop dediğim zaman sağına. Sağına dönüyorsun. Dön sağına doğru. Hayır. Topla beraber döneceksin. Yani oynadım. Ver bana. Bak. Oynadık ya. Oyna. Devam ettir. Hop dediğim zaman oynadım. Bu şekilde dönüyoruz. Yuvarlak çiziyoruz. Yer değiştiriyoruz. Gel bak. Bak şimdi. Oynadık. Oynadık. Hop dedim. Sağına doğru yavaş yavaş git topla. Bana oyna ama. Bana oyna, ben de sana oynayayım. Bana oyna, ben de sana oynayayım. Bana oyna, ben de sana oynayayım. Olduğun yerde kal. Devam ettirdik, yer değiştirdik. Hop dediğim zaman tekrar sağımıza. Hemen döndük. Geldik. Hemen döndük, geldik. Hemen döndük, geldik. Şimdi solumuza. Hemen hop dedim. Soluma doğru gittim. Geldim, soluma doğru gittim. Geldim, soluma doğru gittim. Yani yuvarlak çiziyorsun. Anladın mı? Peki. Bak ilk başta sağımıza. Tamam mı? Evet. Yaklaş. Başladık. Evet, başladık. Hop. Evet. Sağımıza doğru döndük. Evet, döndük. Evet, şimdi kaldık olduğumuz yerde. Tekrar sağımıza doğru döneceğiz. Hop. Evet. Acele etme. Arkadaşının ayağını at. Evet. Evet, şimdi solumuza doğru döneceğiz. Hop. Evet. Acele etme. Evet, pas yaparak yap bu işi. Evet, bravo. Evet. Tekrar solumuza döneceğiz. Ama sen yap pasını. Hop. Evet, acele, acele yok. Acele yok. Yavaş yavaş. Acele yok. Evet, acele yok. Pasa devam.
Evet. Dinlen. Yaklaş biraz daha. Şimdi kısa kısa. Kısa yumuşak tek pas istiyorum. Haydi. Evet. Bir sağ ayak bir sol ayak. İkisini de kullan. Evet. Aferin. Devam. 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 Bravo. Devam. Yaklaş. Daha da yaklaş. Daha da yaklaş. Daha da yaklaş. Yaklaş, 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 yaklaş. Evet. Daha iyi istiyorum. İki ayağını da kullan. Evet. Hemen. Bravo. Aferin. Harika. Olur. Tamam. Olacak. Hangi ayağına geliyorsa onunla oyna. Fark etmez sağ sol. Sırası yok. Aferin. Güzel. Bravo. Devam. Evet. Evet. Devam. Devam. Evet. Bıraktım. Dur dokunma. Çek. Aferin. Evet şimdi çocuklar iki tane rengimiz var. Kırmızımız var, mavimiz var. Gördünüz mü? Ve burada kırmızı kırmızımız var. Şimdi bir kişinin hoca olmasını istiyorum. Şimdi ilk başta kırmızıdan çalışacaksınız, tamam mı? Hemen geldin. Sol ayakla pas yaptın. Geldin sağ ayakla pas yaptın. Hemen yana doğru açılıyorsun Berk. Yana geldin. Oynadın. Hemen solunla oynadın. Hemen çekiyorsun. Hemen geldin. Solunla yaptın iadeni. Hemen çekiyorsun. Geldin. Sağınla yaptın. Hemen çekiyorsun. Tekrar yönünü değiştirdin. Topu aldın. Topu aldıktan sonra sürüyorsun. Slalom yapıyorsun. Slaloma girdin. Girdikten sonra bu topu Emir'e oynuyorsun. Tamam mı? Bak. Emir girdim ben buraya. Hemen buraya geliyorum. Yan bir çekiyorum. Geldim bir. Hemen tekrar çekiyorum. Geldim. 2. Hemen tekrar çekiyorum. Geldim. 3. Burada atmıyorum. Emir hemen kenara açılıyorsun. Sırtını yaslayarak. Çünkü bana geleceksin orada. Sağ ayağınla kontrol ediyorsun. Berke oynuyorsun. Gidiyorsun, biraz önce benim yaptığımı yapıyorsun. Sol ayak sağ ayak pas. Hemen gidiyorsun. Solunla pas veriyorsun. Hemen geçişini yapıyorsun. 1. Hemen bir daha geldin. 2. Hemen bir daha gittin. Yönünü değiştirdin. Topunu aldın. Girdin slaloma. Berk orada kal. Evet, hemen bana geldin. Hemen çektin ayaklarını. 1. Hemen çektin ayaklarını. 2. Hemen çektin ayaklarını. Topu bıraktım. Açıldım. Kontrol ettim. Sana oynadım. Hemen geldim. Sol ayak. Hemen geldim. Sağ ayak. Tekrar geldim. Sol. Hemen çektim. Hemen geldim. 1. Hemen çektim. 2. Hemen geldim. Yönümü değiştirdim. Topu aldım. Geldim. Slalom girdim. Hemen geldim. Oynadım. Yönümü değiştirdim. 1. Hemen geldim. 2. Hemen topu atıp geriye açıl. At topu açıldın. Aldın. Sağ kontrol, sol pas. Yorucu. <laughs> Anladık mı?
3 dakika. 3 dakika bu, 3 dakika mavi. Anladık mı? Hazır. Hazır. Evet, haydi bakalım. Sol ayak, sağ ayak. Hemen pas. Girdin. Oynadın. Girdin. 2. Evet, girdin. Yönünü değiştir. Aldın, slalom. Evet, gir. Hemen oyna. Evet, girdin 1. Hemen girdin. 2. Hemen girdin. 3. Açıldı. Sağ kontrol. Bana oynadın. Geldin sol. Geldin sağ. Evet, kaçtın. Hemen girdin. Evet, oynadın. Hop. Oynadın. Evet. Hemen sırtını yasla. Aç. Hemen gir slalom. Evet, oynadın. Hemen gitti. Evet oğlum, aferin. Evet, haydi. Evet, ver topu verir vermez kaç geri. Kaç geri, kaç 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 kaç. Evet. Şimdi geldin sol, şimdi geldin sağ, şimdi geldin sol. Hemen çektin çabuk. Hemen oynadın. Hemen geldin oynadın. Hemen gittin. Sırtını döndün, yönünü değiştirdin. Çabuk gir. Evet, bravo. Hemen gittin, oyna. Hemen girdin. Bir. Ters ayak. Evet, düz ayak istiyorum. Hemen aç geriye kendini. Evet, kontrol geldin. Sol. Hemen gel sağ. Hemen gittin sol. Hemen geçiş. Hemen döndün. Bir. Hemen geldin. İki. Hemen gittin. Sırtını yasla. Evet, devam. Aferin. Hemen oyna. Hemen oyna. Tutma. Evet. Bir. 2. 3. Evet, aç kendini. Harika. Devam. Evet, sol. Sağ. Geldin. Devam. Hemen gittin. Evet, geldin. Evet, oynadın. Aldın. Yönünü değiştir. Devam. Evet oğlum, aferin. Devam, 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 devam. Evet, hadi. Berk, çok düşünüyorsun. Evet, hadi Emir. Kontrol. Oynadın. Sol. Evet, sağ. Hemen geldin. Oynadın. Evet, çek. Oynadık. Evet, geldin. Çabuk, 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 çabuk. Evet, hemen git. Değiştir yönünü. Evet, bravo. Hemen devam. Evet. Aferin. Gayet iyi, devam. Evet, kontrol, pas. Gel solunla. Gel sağınla. Gittin. Evet, bravo. Çek. Evet, haydi. Evet, geldik. Çabuk. Evet, devam, devam, devam. Sen devam, sen devam. Değiştir yönünü. Evet, bravo. Evet, harika, devam. Evet, oynadık. Evet, bekletme, bekletme, bekletme. Evet, oynadık. Gel, sol, sol. Hayır, ilk başta sol. Sonra sağ, gideceğin ayak, ayağın tersiyle yapmak zorundasın. Devam. Evet, daha çabuk hareketlenmen lazım. Evet. Aferin. Oyna. Evet, slalom. Evet, kaldır kafayı.
Evet. Oynadık. Harika, devam. Aldın. Evet. Geldin. Dinlendiniz. İki tur jokunuz var. Aferin. Gayet iyi. Bu iş disiplin işi. Bu iş kendi malzemeni kendin hazırlamandan geçiyor. Bak ben size söylüyorum. Orayla başlıyor. Sağ ayak, sol ayak, sağ ayak. Geçiş. 1, 2, 3. Aldın, yönünü değiştirdin, slalom. Berk'e oynadın. 3 tane pas yaptın. Berk açıldı, verdin. Sol kontrol, sağ pas. Tamam mı? Hazır mıyız? Evet. Haydi başladık. Geldik. Evet. Geldin. Evet. Oynadın. Evet. Gir. Evet. 1. Hemen geldin. Evet. Oynadın. Evet. Hemen yasla sırtını. Evet. Sol. Hemen gir. Evet. Aferin. Hemen oyna ayağına. Evet. Çek. 1. Haydi. Doğru ayaklarını at. 2. Evet. Hemen bırak topu, aç geriye geldin. Evet. Kontrol. Geldin. Hemen oynadın. Evet. Geldin. Evet. Oynadın. Evet. Çek. Oynadık. Evet. Geldik. Haydi. Hemen çek. Evet. Sırtını yasla. Devam. Evet. Oynadın. Evet. Girdin. 1. Evet. Haydi bekleme. 2. Evet. Aç kendini. Evet. Geldin. Oyna. Evet. Sağ ayak. Geldin. Sol ayak. Hemen. Açıldın. Evet. Çek. Evet. Gir. 2. Haydi gel topa. Evet. Git. Yönünü değiştir. Evet. Devam. Aferin. Evet. Devam, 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 devam. Evet. Oyna ayağına. Oyna ayağına. Aferin. Evet. Bravo. Evet. Hemen aç kendini. Sol kontrol, sağ pas. Hemen sağ ayak. Hemen geldi sol ayak. Hemen gitti sağ ayak. Çek. Evet. Oynadık. Hemen pozisyonunu al. Gel. Evet. Çek. Hemen pozisyonunu al. Yönünü değiştir. Devam. Evet. Oynadık. Devam. Hemen girdin. Aferin. Hemen gittin. Evet. Aç kendini Emir. Evet. Geldin. Gel sağ ayak. Oynadık. Geldik. Oyna. Evet. Gittin. Gel topa. Çek. Oynadın. Gel. Oyna. Evet. Git. Hemen yönünü değiştir. Sol ayağınla al. Devam. Evet. Kaldır kafanı. Dağılma. Evet. Evet. Yapmanız gereken bu. Kısa kısa. Çabuk çabuk. Haydi. Aferin. Evet. Aferin oğlum. Gel. Sağ ayak. Geldin. Oyna. Evet. Git. Evet. Aç kendini. Hemen geldin. Oynadın. Evet. Gittik. Hayır. Unutma. Evet. Çek. Devam. Aferin. Evet. Devam.
Evet. Aferin. Devam. Hadi hadi. Evet, geldin sağ ayak. Geldin sol ayak. Gittin sağ ayak. Evet, çek. Oynadın, geldin. Evet, gittin. Hemen yönünü değiştir. Hop, aferin, iyi kontrol. Aferin oğlum, devam. Evet. Çektik. Evet, 1, 2, devam. Evet. Kontrol, gel. Sağ ayak geldin, sol ayak git. Sağ ayak açtın. Evet. Oynadın, bir daha geldin. Pas açısı. Evet, git. Çevir yönünü. Evet, bravo. Aferin oğlum. Evet, devam. Evet. Devam. Devam. Evet, açıldın, gel. Evet, oyna sağ ayak. Geldin sol ayak. Gittin. Oynadın. Evet, çek. Oynadık. Evet, gel. Hemen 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 hemen. Evet, aferin. Hemen çevir yönünü. Evet, bravo. Aferin, oyna ayağa. Devam. Çabuk, hemen atma. Bir geçişini tamamlasın. Evet. Evet. Hemen geldik. Aferin. İki tur jokunuz var. Suyunuzu içiyorsunuz. Şut. Aferin size.
Hocam kaleye ben geçeyim. Sus. Ben geçeyim.
Kesinlikle bir kaleciye ihtiyacım var.
Dur. Ben. Ama geçti. Hocam. Çarşamba.